Yeniden hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatma ablacığım. Nasıl geçti?
Buyurun. Güzel geçti, iyiydi.
Koşuşturdun, yoruldun.
Evet, her hepiniz yaşadınız aynı şeyler.
Aynı şeyler.
Hanımlar bu arada hiç sormuyorsunuz Kadir nerede diye.
Evet, nerede?
Biliyorsunuz Kadir bizim as solistimiz. Bu yüzden kendisi as solistler gibi en son sahneye çıkacak.
Oo.
Nasıl ya?
Oo, sürprizler mi bekliyor bizi?
Benim de haberim yoktu.
Kadir kavalyesiyle gelecek.
Oo.
Ay ne güzel.
Ne diyorsun da ses?
Yoksa yanında bir gelin falan hani.
Bana mı kısmet oldu bu da ya?
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız, bekliyoruz.
Ay, heyecandan öleceğim. Kavalye dedi.
Evet, bu bana mı kısmet oldu?
Yani biz böyle giydik değil mi? Kadir de evet sağ olsun o zaman bize o da.
Kavalyesi mi gerçekten?
Hmm, göreceğiz.
Ay çok heyecanlandım.
Şeyler var mı?
Evet, şu an çok sürprizlerle.
İlk biz mi göreceğiz acaba?
Evet. Sürprizi Fatma ablanın evinde patlatıyoruz yani.
Hanımlar lütfen gözlerimizi kapatalım. Herkes sımsıkı kapatsın gözlerini. Üç, iki, bir. Açın gözlerinizi.
Ah!
Oo, klavyesiyle gelmiş. Bravo, bravo.
Oo! Evet efendim, klavyemle birlikte sizinleyim.
Klavyeyle beraber çok harika, çok güzel.
Ne sandınız? Siz abiyeleri giydiğinizde ben paspal paspal mı gezeceğim?
Oo.
Mükemmel gözüküyorsunuz.
Evet.
Yer sildik, yemek yaptık, harcandık şıklığımızla.
Çok güzel olmuş.
Havalı Fatma Hanım'ın evine yaraşır bir kıyafet olsun diye.
Evet, çok güzel olmuş.
Bu sıcakta hayatta bana bu smokini kimse giydiremezdi.
Ay çok teşekkür ederim.
Yanında sönük kalmamak için görüyorsun çabamızı.
Ay Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Katalog çekiminden gelmiş gibisin Kadir.
Allah razı olsun. Ben şimdiden düğünümde böyle nasıl duracağım çok merak ediyorum.
Gerçekten mükemmel.
Ya.
Oh.
Sıra geldi bir diğer sürprize. Kadir, bu çiçekler sana geldi. Fatma Hanım, rica etsem ev sahibi olarak siz takdim eder misiniz kendisine?
Kimden gelmiş acaba?
Site yönetiminden gelmiş.
Bana.
Çiçeğin içinde bir de not var Kadir.
Hemen bakmak istiyorum.
Aa, bakma.
Kadir Bey ve ekibi sitemize hoş geldiniz. Yeni format En Hamarat Benim programınız uzun soluklu olmasını dileriz. Aynur Hanım, aa!
Evet.
Aynur Hanım'a çok çok selamlar, sevgiler. Bugün kendisini bayağı kestik programda, arkasından konuştuk.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Site yönetimine de benden kucak dolu sevgiler, selamlar.
Alayım ben şimdi Kadir Bey.
Şöyle nereye koyalım?
Demek
Evet.
Evet.
klavyenle geldin ha?
Evet, klavyemle geldim.
Klavyeyle geldin. Çok güzel olmuş,
Kavalye
Sibel Hanım.
uyumlu.
bulamadım, kendime klavye buldum.
Bu çiçekler nereden geliyor sizce?
Nereden?
Fatma Hanımefendi'nin zarif eşi Mustafa Bey'den.
Teşekkür ediyoruz Mustafa abiye de selamlar.
Teşekkür ediyoruz Mustafa Bey.
Da yani kendi karısına bütün gün hiçbir şey yollamadı.
Evet, yani baksana. Çok
Bu kadın seni
Boynu.
cömert davranmış.
boğmaz mı?
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Evet Mustafa Bey'e teşekkür ederiz.
Çok ince bir davranış.
Mustafa paraları basmış çiçeklere.
Allah daha çok versin.
Böyle güzel annelere tabii ki ne gönderir.
Aa, bir dakika.
Fatma Hanım'ın kolları falan boşalmış.
Şey, mutfaktan çıktık ya, o yüzden.
Aa.
İş yaptık.
Ay ama seni böyle görünce dedim ki...
Sıcaktan, yoğunluktan.
Seni böyle çıplak görmek bizim çok tuhafımıza
Değil mi?
Evet.
Değil mi?
gitti Fatma abla.
Yani baktım hiçbir şey yok.
Şey, şimdi iş yaptık. Harıl harıl çalıştığım için unuttum. Yani son dakikada da giyindim.
Hayır tanıyamadım, bir böyle bakıyorum.
Bence bir koşu takıp gelsin. Kaş gözümüz kanadı yok, böyle duramazsın sen.
Evet, evet. Sana sana yakışmadı böyle, sana
Altınsız sen, inanamıyorum.
Yani kuru kuru böyle şey
yakışmadı.
Çabuk çabuk Fatma abla koş.
yapamadım.
Bir şey diyeceğim. Size çiçek geldi, Fatma ablaya niye yok?
Evet, ben de ona bakıyorum.
Ona da gelmiştir herhalde.
Yollamıştır ona.
Bir şeyler olmuştur ona da. Yoksa o
Yok canım.
Bilmiyorum artık.
parçalar eşini.
Kocası bu kadar ince düşünmüş.
Mümkünatı yok.
Fatma Hanım kendisine çiçek gelmediğini anlayınca ne hale geldi gördün mü Kadir?
Böyle bir yaptı. Sonra dedi ki sizin gibi anneler.
Al hemen bunu koy oraya.
Allah bu kıyafet.
Site yönetimi bana yollamamış mı?
Heh, şimdi oldu.
Oo.
Çünkü benim eşim bilir ki ben beyaz severim.
Çok güzel, çok
Yalnız
Aslında sen sarı seversin ama.
güzel.
hanımına da en büyüğünü yollamış.
Evet, evet, çok güzel gerçekten.
Ama bana dedi ki eşim, ben e, ne yazmış, Allah'ın adını ne yazmış, bir oku.
Ne dedi eşin sana, hele dur. Otur otur gel otur.
Bir oku.
Canım eşim, iyi ki varsın, başarılar diliyorum. Kalbim seninle her daim.
Vay, aşka bak, bravo.
Oo.